Overwatch'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Overwatch'te karşınızdayım. Şüphelimiz terörist. iki bir dört oynuyor. Teröristler kaybediyor. Kafadan vuruş oranı yüzde yüz. Evet, dikkat çekici bir oran. Başlatıyorum. İzleyelim ve görelim. Evet, mid'e yöneliyor. Evet, karşı taraf da mı izliyor? Niye duvara bakıyor? Evet. Bu adamda wallhack var sanırım. Karşı tarafta da wallhack var. Onun karşılığı kaçmış olabilir. Evet, kapıya falan sıkıyor, bir şeyler yapıyor. Ama aim hack'inin olmadığını söyleyebilirim. Baksana. Aim hack'i olsa direkt headshot yani. Bakalım öbür adam nasıl vuracak. Adamın C T'de olduğunu biliyor. O yüzden çok rahat. Evet, eğimini koydu. Evet. <laughs> Geri zekalı. Bir hileci daha. Yine duvardan sıkmaya çalışıyor. Evet, yine bir kapıdan vuruş izledik. Oraya smoke'un ne gereği var yani. İlerleyen zamanlarda belki bu da Mevlana falan açar. Evet, yine mid'e bakıyor. Vuramadı. Sıkmaya devam etti. Evet, site'deki adama ne yapacaksın? Ya sürekli duvara bakıyor zaten ya. Baksana.
Evet, çık vur artık. Bak normal oynasan daha iyi vurursun, sana öyle diyeyim. Baksana abi. <laughs> Ya sen nasıl bir gerizekalısın ya. Sen nasıl bir kolsuzsun ya. Şuna bak ya. Yani Wallhack'i kapat abi. Daha iyi oynarsın yemin ederim ya. Şu çabaya değmez yani. O programı indirmeye değmez. Sana o kadar diyeyim yani. Yani. Hesabın ban yiyecek şimdi. Mutlu musun yani? Belki Prime'sindir, belki Prime değilsindir. Tabi Prime değilsen umrunda bile olmaz da Prime'san yandın. Evet, yine bekliyor adamımız. Evet. Bir, bir dakika kalana kadar beklerse evet, oyuna geri döndü. Oyun bozanlık verecektim. Onu da sayılıyor oyun bozanlıktan. Evet, Negev almış karşı takım. Direkt vuruyor zaten, affı yok. Ama az önceki o S S G ile vuramadı ya. Çok komikti ya. Evet. Yine salak gibi bir yanıcı. Yine salak gibi bir flash. Adamın long'da olduğunu biliyorsun. Direkt geri döndü zaten o long'dan. Karşıdaki adam da çıktı. dörde dört bir mücadele. Teknik mola geldi. Bakalım karşıdaki adam gelip hile açıp bu da hile açacak mı? Bakıp göreceğiz. Açmadı. Bizim adam hala bekliyor. Hala bekliyor. Geri döndü. Adam T-Base'de ama T-Base'e hiç bakmıyor mesela. Adamın nerede olduğu umurunda değil. Hileyi mi kapattı acaba ya? Baksana her yere flash atıyor. Öylesine şey atıyor. Evet, adamı gördü. Yine cross'unu koydu. Vurdu. Evet, bu adam Volek. Onunla hemfikiriz. Devam edelim. Belki aim açar.
Yemek mi açmadı? Yok, devam. Evet, bu adamda nişan desteği yok. Görüş desteği var. Dış destek yok. Oyun bozanlık yok. Kararımı bildiriyorum. Yeni Overwatch için bekliyoruz. Evet, sonunda Dust ikiden başka bir şey görebildik ya. Tren haritası. İlk defa trende Overwatch yapacağım. Bakalım. Şüphelimiz ilerliyor. Teröristler bir sıfır yeniyor. Direkt hile mi açtın cidden bir sıfır yenilirken? Evet, bakalım. Shift basarak ilerliyor. Normal shift basması. Oradaki adamlar evet, bot gibi bir bomba. Bomba kuruldu. Bak, daha bir şey anlamadık. Belki ilerleyen zamanlarda anlarız. Peki bir geri çıkmış olabilir. Yani oradan ses çok geliyor çünkü. Evet. A K aldı. Yine aynı yere doğru yöneldi. Teröristler oraya gelmiyor ama. Hmm. Evet, bu da uzun bir Overwatch olacak. Çünkü yani çok garip pozisyonlar var. A W P aldı. A W P'de ne yapacaksın? Evet, vuramadı. Vurdu.
Yanıcı. Yakındaki adam vuracak mısın? Evet. Bu adam bu adam izliyor. No scope atmasından belli. Şimdi hepimiz hemfikir olacağız birazdan. Yine aynı yere geldik. Vuramadı. Direkt buraya yöneldi. Bombayı yemedi adam. Kendi kendine bir yanıcı attı. Yolunu kapattı geri zekalı. Aynen o dağa taşa flash at da senin bir kafanı kıralım. Evet. Evet. Harikasın. Hadi. Çıktı gibi vur. Bu arada bu adam yayın bok gibi ya. Böyle oynayış mı olur abi? Birazcık ileri saracağım. Zaten wallhack olduğu belli. Bakalım başka neleri var. Evet. No scope vuruyor. No scope vurduğu için şey olabilir. Dış destekler. Çünkü bu no scope'a crosshair falan koyma şeyleri var. Nişan desteği yok. Görüş desteği var. Dış destekler var. Oyun bozanlık yok. Kararımı bildiriyorum. Bu videoluk da bu kadarlık olsun. Diğer videoda görüşmek üzere.